Budur.
Hey be, Orhan abime bak.
Yok artık.
Orhan abi şiir gibisin.
Karşımızda iyi bir ekip var. Dikkatli olun. Tomris benim peşimde. Ekipmanlarını çok aktif kullanıyor. İlerlemekte zorlanıyorum. Destek gerekiyor. Bana yakınsın. Yanıma gel.
Geride kal. İki kişiler. Hı?
Ee, ben de gidiyordum zaten.
Hemen endişelenme.
Efendim?
Nergis'in tüm görüntüleri paylaşacağını sanmıyorum.
Nasıl yani?
Tomris'i korumaya çalışırken korunacak hale geldi. Bunu da kimsenin bilmesini istemiyorsun. Kendi kızın dahil.
Ama adamın üstüne bu kadar gitmeyin canım. Ne zamandır adada. E paslanmıştır biraz, doğal.
Benim paslanmış halim senin en canlı haline yeter Akıncı. Peşinde olduğu aracı etkisiz hale getiren ilk kişi olduğumda anlarsın bunu.
Dronlarla başlamaya ne dersin?
Ay, büyüyün biraz.
Benim peşimdekini atlatmak biraz zor görünüyor ama ortadan kaldırabilirim.
Dronlardan kurtuldum. Ama üzülmeyin. Ben aranızdaki yarışa dahil değilim.
Pekala, oyuna biraz renk katalım. Evet, buradan kurtuluyoruz. Hadi!
Çektiğim görüntüleri seninle paylaşıyorum Cezeri. Gerisi sende.
Sanırım kaybediyorsun Kamos. Bir tane vurabildin mi bari?
Hayır. Ha?
Senin yüzünden adamı kaçırdım.
Nergis mücadele anında birçok görüntü paylaştı. Ben de tüm dünyayla paylaşayım mı? Paylaşayım mı? Paylaşacağım.
Durduğun kabahat. Gönder gelsin.
Gülümseyin sayın zincir üyeleri, çekiyorum.
Ha? Ne?
Bakın bakın, şuna bakın.
Bu ne böyle? Bu ne böyle?
Fatih abi nerede?
Ay ne oluyor Furkan? Şunun tadına bir bak bakayım.
Hmm. Ee, Feyza ablacığım, rica etsem kardeşinizi arayabilir misiniz?
Niye?
Önemli bir araştırma yapıyorum ve ona birkaç soru sormam gerekiyor.
Ha, e öyle desene oğlum. E tamam tamam bekle dur telefonumu alıp geliyorum.
Efendim abla.
Alo, neredesin Fatih abi?
Ben ee, şey ya ben eğle, eğlence merkezindeyim. Evet öyle arkadaşlarla takılıyorduk. Ne oldu?
Öyle mi? O zaman görüntülü aramamda bir sorun yoktur. Değil mi Fatih abi?
Ama ben böyle oyunu kaybedeceğim Furkan.
Bak ya.
Mahalleye geldiğimde konuşuruz. Hadi abicim.
Yok öyle hadi abicim hadi abicim. Biliyorum, Akıncısın sen. Sen Akıncı.
Bölgeye yaklaşıyoruz. Kurtulun artık şunlardan. Bakalım buna ne diyeceksin Tomris Hanım?
Hayır.
Tomris? Akıncı, bir sorun var.
Ne oldu?
Tomris, Tomris'in başı dertte.
Ne? E peşinde olduğumuz adamları bırakamayız ki. Ona senin yardım etmen gerek.
İkiniz de birden vedalaşırsak bu beni hiç üzmez.
Tomris!